Videoya başlamadan önce, açıklamalarda önerdiğimiz, yüzde yüz güvenilir kasino sitelerine üye olarak, yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Rin Casino'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bahisnav sitesindeyim. bin T L bir yükleme yaptım. Bahisnav sitesini zaten e, önerdiğim siteler arasına ekledim biliyorsunuz. Güvendiğim site. Altyapısı da değişmiş. Güzel, hoş bir altyapısı var şu anda. Buraya yükleme yaptım. Burada bir denememizi yapalım. E, Immersive Roulette'le başlayalım. Olmadı masaları gezeceğim. Güzel atarsa kalırım. on sekiz yirmi dokuz attı. Şu anda tier on, beş, yirmi dört e, birazcık ağır basıyor kafamda. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden lütfen e, videoyu beğenip kanala abone olursanız, henüz abone değilseniz çok sevinirim. E, iki bin abone olmamıza çok az kaldı. Şöyle tier'ımızı oynayalım baba. iki bin abone olduğumuzda size verdiğim videoyu atacağım zaten biliyorsunuz. Taktik videom var Lightning Roulette için. Onu sizlerle paylaşacağım. Kasanın yarısını gömdük şu anda tier'a. E, üstünde de böyle pul olan sayılardan yani beş, on, yirmi dört, yirmi üç bunlardan birine girerse girmiyor. otuz bir atıyor. Sıkıntı yok, döneriz. Kasanın yarısını risk ettik. Gelmedi. Gelse güzel olurdu. Gelmese de bizim için problem değil. Arkadaşlar bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, dün, dün gece bir canlı yayın açtım. Arada böyle yapacağım. yirmi otuz kişiye yaklaşık paparalarına gönderim sağladım. Benden ufak bir hediye olarak görebilirsiniz bunu. Şu anda da yirmi yedi otuz bekliyorum. Kalan parayı da buraya şöyle boca edelim. Tier'ı da kapatıyorum yine. Ee, dün dediğim gibi güzel bir, yani çekiliş gibi değil. Zaten arkadaşlara söylemiştim Instagram'dan para dağıtacağım diye. Ee, benden böyle bir sigara parası, yemek parası olarak düşünebilirsiniz. yirmi kişiye aşağı yukarı gönderim sağladım. Bundan sonra da tekrarlamayı düşünüyorum. Güzel oldu. Şunu bir atsın. Yürü, yürü. otuz altı olur, olur. Yani yirmi yedi otuz bekliyordum. otuz altı orta göbek oldu. Sıkıntı yok. Güzel. Güzel. İlk el verdiğimizi şimdi fazlasıyla aldık şu anda. Şöyle sigaramdan da bir fırt çekeyim, kusura bakmayın. Şimdi aslında otuz bir on üç yapmış olabilir. Gerçi oradan düşünmüştüm. O yüzden yirmi yedi otuz oynamıştım. Şu anda teklerim var. iki dört on üç yirmi altı. Şöyle kapatalım. otuz dört de orada boş kaldı. Orayı da şöyle bir de double yaptım abi. Hadi bakalım. Bunu da atarsa, bunu da atarsa güzel olacak. Teklere girerse iki dört. yirmi altıda kırk lira var. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada e, oynadığım site zaten girişte de gösterdim. yirmi altıya girseydin o da olur. Sıkıntı yok. yirmi altı daha güzel olurdu. kırk T L vardı. Girişte de gösterdim oynadığım siteyi. Oynadığım güvenilir siteleri açıklama ve yorum kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Rahatlıkla yatırım çekim yapabilirsiniz. Bunu da size tekrardan söyleyeyim. Artık bunu Instagram'dan sormanıza gerek yok. Her videomda açıklamaya, yorum kısmına zaten kendi oynadığım sitelere ekliyorum. Şu anda şöyle bir sıcak soğuk sayı analizi yapsak otuz altı sıfır on altı yirmi dört bölgesini özellikle güveniyorum.
on altıda çok sıcak. Çok sıcak sayılardan bir tanesi. Hadi bakalım şöyle az, az sayıya çok e, miktarda güzel bir bahis yaptık. İnşallah. Hadi yapışsın yirmi dörde. Yapışsın yirmi dörde. Biz de videoyu fazla uzatmayalım. on bin liramızı alalım. Yürü biraz daha. otuz olmaz be. Ulan bari yirmi üçe girseydin ya. Başlangıç kasamızdayız şu anda. Bu masada devam etsem mi şu anda yoksa çıksam mı bilmiyorum açıkçası. Böyle çok asansör yaptığı zaman da hedefi yüksek tutmamakta fayda var arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Kasanız baktınız böyle bir çıkıyor bir azalıyor falan. O zaman hedefiniz mesela atıyorum bine on bin ise düşürün bine beş bin yapın. Çok fazla zorlamayın. Bakın benim şu an yaptığım gibi yapmayın yani. Şu anda tekrar yirmi dört komşuları bekliyorum. Geciktirmede diye düşünüyorum. on atabilir. Sıfırlı e, seriye başlamış olabilir. Şöyle üç ile altının ortasına da koydum. Aslında üçe basacaktım ama altı da bir bana oradan göz kırptığı için üç ile altının ortasına altmış lira koydum bakalım. Bunu atması lazım. Yoksa üç yüz liradan biraz bizi zorlayacak dönmek. Hadi bakalım. Vur yirmi dörde. Ulan on altıdan yirmi dörtten çıktın. yüz yirmi lira var ikisinde de beşe giriyor ya. Neyse yine de iyi. İyi yani seksen lira pul var orada ama bakın nasıl çıkıyor içinden. Bak bak bak. Bak hem on altıdan hem yirmi dörtten geçti. beşe girdi. üç bin yüz seksen T L şu anda bakiyemiz. Açıkçası şu anda tam ne yapsam ben de bilmiyorum. Bir daha aynı bölgeye oynasam yani oynayacağım. Ya yirmi dört ile on altının hala geciktirmede olduğunu düşünüyorum. beş altmış olmasına rağmen. iki bin lira çektim bu sefer de. Güzel kurpiyerimiz. İnşallah elinden geleni bizim için yapacaktır. Ee, bu oyunda dediğim gibi arkadaşlar yani bu kadar fazla sayı kapatmak aslında çok iyi bir şey değil. Şu anda oynadığım oyun tarzı bence en güzel oyun tarzı. Az paraya, az para basıp çok para kazanmak için en iyi yöntemlerden biri ama böyle gelmediği zaman da üzülmeyeceksiniz. Üzülecekseniz ee, daha fazla sayı kapatmanızı öneririm. Bakalım burada devam mı edelim yoksa çıkalım mı açıkçası hala bir fikrim yok. Şöyle son elli round'a çekelim. Son elli spin'e bakalım. on altı hala çok sıcak. on üç, on bir, otuz beş, on iki bunlar sıcak sayılar. Şu anda e, beşin katı serisi de yapıyor olabilir. sıfır, otuz beş, otuz beş, altmış. Bakalım bilemedim açıkçası şu anda. Şöyle tekimizi atalım. Komşuyu da alabildim, yetiştim. Olur tamam. Kapatmadı bahisleri. Aferin. Bakalım kapatmaması bizim için iyi mi oldu kötü mü oldu göreceğiz şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, güvendiğim sitelerden aşağıda. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da dün güzel bir para dağıttık ama yine bizi üzdün. Ben de bu masadan çıkarım artık. beş yüz x altmış Lightning Roulette. Lightning'e girecektim. beş yüz x altmış. Abi ya. Bizde de şans olsa zaten. Neyse burası da sevdiğim masa. Biliyorsunuz Speed Roulette sevdiğim masadır. Şöyle hemen on iki yirmi sekiz. O taraflarla başlayalım.
Şu anda ne atmış? on beş, yirmi bir, otuz beş, üç kez sıfır denilebilir. Bir kez on atmış, tier'a dönmüş. Şu anda yirmi dokuz bekliyorum ben açıkçası. yirmi sekiz de olur, yirmi dokuz de olur, yedi de olur. Aynen oralar, aynen oralar. Çok güzel düştün. Biraz daha ilerleseydin çok daha iyiydi ama otuz beş de olur. Burası demek ki immersive gibi atıyor. otuz beş, on, otuz beş. Aa, bir tekrarım daha var buraya. Benim de hastalığım bu. Kazandığım zaman aynı bölgeyi tekrardan oynamayı severim. Hadi bakalım, bir daha atıyor musun? Bir daha atıyor musun? yedi, on iki. Bu sefer top yirmi sekizde, yedide, on ikide hadi. üçte altmış lira var. Kötünün iyisi olur. Ama gelsin de nasıl gelirse gelsin. Vur geri. Abi otuz bir de aklıma gelmişti ya. yirmi ikiye kadar vardık. otuz bir aklıma gelmişti ama atmaz diye düşündüm. Allah yine yanılttı beni. otuz beş otuz bir. Abi beni bir sayıya çıkarıyor. yirmi atması lazım. Birazcık arkadaşlar tempoyu da yükselttim. Sert oynuyorum. Şu anda vurup kaçmamız lazım. Başka türlü olmayacak. Bu masa bizi hüpletmeden biz onları öpmemiz gerekiyor. Hadi yirmi. Hadi yirmi. Hadi yirmi. yirmiye gir. otuz bir de olur da yirmide. otuz bir de olur da olur olur da yani yirmide iki yüz yirmi T L var ya. otuz bir repeat attı. dört bin yedi yüz lira yaptık. Ufak böyle birazcık daha, yok, onu geri alalım. Heh. Şunlar bir gelsin. Bunlar gelirse bitiririm. Şu anda tier'daki siyah sayılardayız. otuz üçte yokuz bir tek. Tier'a dönebilir. Tier dönerse zaten siyah seri var. Siyah atar diye düşünüyorum. Ne döndüm be. Yok. yirmi at. Şu an atabilir. Demin bastıklarımız şu anda atabilir ama fazla da oyunu uzatmak istemiyorum. Yine tier'a gireceğim birazcık. Teklerime şöyle koyayım. sekiz, on, yirmi dört. Yine tier'daki siyah sayılardan seçimlerimi yaptım. dört bin liraya çektim arkadaşlar. Gelirse dururum. Ya da e, gelmezse de dururum diye düşünüyorum. bin lirayı dört bin lira yaptık ama yani bizi çok uğraştırdı. O yüzden yürü biraz daha. Git biraz daha. on. Çok güzel direkt. Çok güzel yürüdü top. Tavvo izinden ona kadar yürüdü. Şu sekiz yüz lirayı da şöyle teklerim var. iki, dört, altı, sekiz. Bunlara dağıtalım. Daha bir double daha yapamadım. Olsun. Gelirse böyle gelsin. Yapacak bir şey yok. Şu anda artık daha arkadaşlar beş binin altına düşmem. iki, dört, altı, sekiz dedik. iki, dördün ortasına girmez herhalde. otuz ikiye girdi zaten. Şimdi on dört, yirmi dört. Hadi bakalım on dört, yirmi dört, on sekiz. Şöyle çekelim abi beş bine. Aynen tam beş bine çektik. Bu sefer gelirse gerçekten duruyorum. Gelmezse de zaten beş bin liramız var. dört bin lira net karımız var. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Güvendiğim siteler, oynadığım siteler yorum ve açıklama kısmında abone olmayı unutmayın. Bu arada gelmedi gibi gözüküyor. Evet gelmedi. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Ee, dediğim gibi Instagram'dan takipte kalın. Oradan böyle arada canlı yayın açıp güzel paralar dağıtmayı düşünüyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.
Güvenilir casino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde, en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. yüzde yüz garantili siteler için, detaylar açıklamalarda.